Selam arkadaşlar. Tospayı görüyor musunuz, tospayı? Vay be. Yine bir harika bir yer keşfettim. Ve bunu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Sizden tek ricam, şurada bir tane beğeni butonu var. Tık, ona bir basalım ki video biraz üstlere çıksın. Nasıl? Güzel mi? Çok güzel. Bak yine neredeyim ben? Bakın yine neredeyim? Yine bir zirvelerdeyim. Şöyle. Yine tırmanıştım bir yere. Altında güzel bir dere var. Çok güzel, geniş, bol balıklı. Biraz balıkları seyrettim falan derken. Ama falan derken. Ama şu, burayı keşfettim. Şimdi burayı bir tırmanışabilsem tam yanına. Dur bakalım yapabileceğim ben o işi. Şöyle bir tam yanına tırmanışsam da yakından da çeksem iyi olacak. Allah'tan bu ağaçlar var. Bak bu taraftan öyle fazla bir şey benzemek. Tam bu kafa. Kafanın olduğu yer. Şuraya bak, şuraya. Hey yavrum bey, şuraya bak, şu güzelliğe bak. Tospam. Sen de vardı bu da bir şeyler vardı. Bulurum ben, aldım makineyi. Ha? Söyle bakalım var mı bir şeyler burada? Eşkıyacık sakladı mı bir şeyler orayı? He? Seni bana işaret olarak mı bıraktı? Sakladığını bulayım diye mi bıraktı? Seni gidi tospa seni. Seni gidi tospa seni.
Tospam bulacağım. Bulacağım. Madem ki buraya maceracı gelmiş, bulur bir şeyler. Bu işaret boşuna değildir diye düşüneyim. Şimdi bu kasa gibi duruyor ama arkasına da bakarak kasa değil işaret çok büyük ihtimal diye düşüneyim. O yüzden burayı tabii ki makineyle bir kontrol edeceğim. Şimdi bir çeşit inmem lazım. Orada makine kaldı. Şu üstlerde kayalıklar var ama bu üstlere yok, nasıl tırmaşalım? Bu üstlere tırmaşma yok. Bak şurada bir tane koltuk var. Küçücük bir koltuk var. Ama çok acayip yüksekte. Adam oturduğu zaman şu tarafı bir yere göre arayacağız. Oraları arayacağız. Tam şuracıkta. Bu derenin tam karşısında güzel bir geçit var. Bir yol var. Ve derenin tam berisindeyim. Çok büyük ihtimal eşkiya burasını mesken tuttu veya yakınlarda mesken tutuyordu. Buralara bir şeyler, kasacıklar, masacıklar yapmıştır. Çaldıkları eşyaları, çaldıkları paraları, artık ne çaldılarsa buralara gizlemek için kullanmış olabilirler. O yüzden maceracı buralarını arayacak ve tarayacak. Hadi bakalım, macera başlasın diyorum. Başlasın mı Tospam? Başlasın. Şimdi birinci aşağı inip, aşağı dediğim fazla aşağı değil aslında ama şu ağaca tutuna tutuna bir şekilde ineceğiz. Hı. Şöyle makineyi alalım. Haydi bakalım. Hayırlısı diyerek bir sinyal var mı? Önce bir tospaya bakacağım. Sinyal var mı yok mu? Ondan sonra yan taraflara, altlara, üstlere bakabildiğim kadar nerelere bakabilirsem bakacağım. Tanım tanım. Tanım tanım. Tanım tanım.
Bak makineyle gene gene aynı yerden sinyal almadık sürece aramanın şeyi yok çünkü bak ha, parazit geliyorum dedi zaten. O yüzden gene gene aynı yerden gene gene sinyal aldım mı ondan sonra demek ki bir şeyler var orada. Buracıkta bir şeyler. Çok acayip yamaçlardayım ve bugün işin kötü tarafı çizmeyleyim. Sudan geçeceğim diye çizme giydim. İş oldu tırım tırım. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Hop hop. Tarım tarım. Tarım tarım. Tarım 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 tarım. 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 Tarım tarım. Tarım tarım. Tarım tarım. Tarım. Bizim eşkiya nereye gizledi acaba? Öyle güzel bir şey yapmış ki ben buraya bir şeyler gizledim demiş. Ama nereye? Onu söylememiş bana. Şimdi ben zaten ters yöndeyim. Kaplumbağa ve koltuk bu tarafa doğru bakıyor. Ama ne olur ne olmaz diye biliyorsunuz şaşırtma amaçlı. Çünkü ben olsam bugün bugün ben define gizleyecek olsam mesela atıyorum. Öyle bir şey var. Herkes bir işaretin baktığı yöne gittiği için ben tam tersi yöne gizlemeyi tercih ederim. Niye benim definemi bulsunlar?
Benim düşüncem öyle. Sonuçta bulunmamasını isteyeceğim. Benim kendim bulmam gerek sadece. O yüzden neden baktığı yöne koyayım? Veya neden işaretli işaretin gösterdiği yöne koyayım ki terse bir yere koymayayım. Yani yani. O yüzden bir sürü işaretler bulabiliriz. Belki de böyle bir hikaye dinlemiştim bir defasında. Eski definecilerden. yüz tane işaret bulursan diyor, sadece o yüz işaretten onu gerçek işarettir. O onunu işte tespit etmek önemli. O yüzden de hepsine de bakmak lazım. <laughs> Açık ve net. <clears throat> Devam bu tarafa doğru. Tospacım burada. Ve burası. Şimdi hop, tosbağa bu tarafta kaldı. Tospağın diğer tarafına. Aşağı doğru bakıyor. Koltuk da aşağı doğru bakıyor. Tam benim hizama bakıyor aslında. Şurada aşağı doğru bakıyor. Bu taraflarda yani derenin içinde olmayacak. Ya derenin kıyısında da olabilir. Bilmiyorum ama bir şekilde şuracıkları da arama isteyeyim aslında. Şöyle karşıda güzel kayalıklar var. Onları da bir arayasak iyi olacak. Hı hı. <laughs> Kıyıdan kıyıdan yürüyoruz ama kayaların altından altından. E buradan aşağı doğru kaymazsak iyi değil. Şu ağaca var hem de tutunayım bari. Hı. Şöyle daha güvenceye alalım kendimizi. Şuraya kadar da gidelim de. Ondan sonra ineceğim aşağı doğru. Tospağının baktığı yere doğru ineceğim. Çok güzel gidiyor kayalıklar. O yüzden bırakamayım.
Bak mesela şurada bir kasa varmış, açılmış. Görüyoruz mi? Şurası. Çok güzel bir kasa çıkmış. İşte böyle kasaları arayız. Sinyal tabii ki yok. E o zamanda kendi kendine de açılmış olabilir. Veya çok belirginmiş, birisi görmüş. Çok belirgin olduğu için açmıştır. Çünkü biliyorsunuz buradan aşağı yukarı otuz otuz beş kırk sene önce makineler kullanılmaya başlıyor. Ondan önce tabii ki definecilik varmış. Ama definecilik nasıl? Bu işaretleri arayarak veya biliyorsunuz günümüze birçok kral mezara ulaşmamış. Ulaşmamasının sebeplerinden birisi bu definecilik çok eski eski dönemlerde daha varmış. Ama bence hiçbir defineci veya hiçbir kişi mezardır veya özellikle mezar, kral mezarı veya o tür tarihleri gösteren şeyleri harap etmemeli veya böyle taşlarda şeyler olur, çizimler olur, ikonlar olur. Onları kesinlikle harap etmemeliyiz. Onlar tarihimizi anlatan, bu topraklarda yaşayan medeniyeti anlatan eserler. Ha, diyeceksiniz, hey maceracı sen ne yapıyorsun? Ben, ben maceracı olarak eşkıyanın aşağı yukarı yüz sene içerisinde, son yüz sene içerisinde milletten çaldığı eşyaları arıyorum. O yüzden de böyle yerlerde arıyorum. Dere boylarında, geçitlerde, yollarda, taşlık yerlerde. Şimdi tospacığım karşıda. Güneş doğmaya başladı. Ben de şuradan ineyim aşağı doğru. Zaten çantam aşağıda. İneyim. Ve aşağıları arayacağım. Şuradan şöyle baktığı yönden. Burada da baktığı yönden. Ha dedim ya ben gizlemem diye. Herkes ben değil. Çok büyük ihtimal defineler zaten baktığı yöndedir. O yüzden baktığı yönlere tabii ki bakacağız. Ama tersi yöne de bakmadan geçmiyoruz. Anlatmak. Tam Tosma'nın baktığı yönlerde güzelce artık bir arayalım. Hoppa. Allah'tan bu kökler var ha. Anam anam anam. Dur şöyle aşağı.
Uh, uh. Burada sinyal var işte. Allah çok mantıklı. Tam o büyük ağacın altı. Göreceğiz mi ağacı ne kadar büyük? Şöyle göstereyim. Ağacımız ne kadar büyük. Tam alt. Şurada bir yerde sinyaller yani. Tam şurası. Güzel. Burası da bir çalışma yaparız. Bakalım hayırlısı. Hadi bakalım. Taram taram. Taram taram. Taram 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 taram. Tanananam. Taram. Taram neresiydi ya? Şurası. Zaten yaprak pisi. Oh. Hoppa, sanki bir delik açılıyor bu da. He? Vallahi bir ağaçın bir kovuğu varmış bu da. Kullanılmış gibi. Oo, dostum dostum bak şimdi. Kamera görmüyor ama size ne göstereceğim. Bak şimdi size ne göstereceğim. Görüyoruz mu burasını? Bak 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 John. Bak dostum. İyi bak dostum.
Oo. İşte bu. İşte bu John. Ah, sinek ısırdı. Vay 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 vay, başka. Dur bakalım. Dur bakalım, dur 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 dur. Başka sinyal yok. Sinyal bu neymiş tamamen. Vay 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 vay. Şuraya bak, şuraya şuraya şuraya. Hey yavrum hey. Şu güzelliğe bak dostum ya. Vay anasını arkadaşım. Uuu, şıngırtı var. Oh, ağzına kadar dolu. Full dolu, full. İşte bu dostum ya. Hey maşallah hey. Vay ben nefes alamayayım. Heyecandan. Şimdi bunu bir yere boşaltacağım. Burada dedik başka yok. Güzel. Bunu bir yere boşaltmak lazım. Şurada çantanın üzerinde hemen boşaltırız. Hadi bakalım. Şimdi açma denedim, açamadım. İşte. İşte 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 açıldı. İşte açıldı dostum. Şöyle. Şıngır mıngır. Dostum şıngır mıngır. Aa, işte bu görüntü. Hastasıyız. İşte bu görüntüye hastayız. Değil mi arkadaşlar? Olay bu görüntüde. Bunu her zaman yakalamıyor insan işte. Hala var. Şıngır mıngır. Şıngır mıngır boşalın oğlum. Hadi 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 hadi. Uh, başka şıngırtı kalmadı. Şıngır mıngır yok artık. <laughs> Çok güzel parça. Çok güzel parça. Hop, yere düşmüş. Bunları da toplayacağız. Ne diyelim arkadaşlar? Bugün yine güzel bir şıngır mıngır oldu. Yorumlarda ne bekliyorum sizden? Şıngır mıngır yazalım ve bir çekilişe başlayalım. Hadi bakalım, şıngır mıngır. Yorumu bekliyorum. Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşçakalın.